Adıyaman'da Suriye uyruklu şüpheli hırsızlık için girdiği binada ayakkabı çaldığını fark edenlerin ihbarıyla gelen polisler arasında yaşanan kovalamacayla gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre olay Gölbaşı Caddesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre Suriye uyruklu Celal Burç üç katlı binanın üçüncü katına çıkarak Süleyman Bal'a ait ayakkabıyı çalmak istediği esnada fark edilmesi üzerine polise haber verildi.
Orada. İsmail abi. Telefonunu alalım. İşlem yapılacak zaman karakolda falan teslim ederiz. Şimdi.
Polis ekiplerini fark eden hırsızlık şüphelisi kaçtı. Polisin dur ihtarına uymayarak kaçan şüpheli Mara Mahallesi'nde yakalandı. Gözaltına alınan Suriye uyruklu hırsızlık şüphelisinin adresinde yapılan aramada çaldığı malzemeler ele geçirildi. Polis malzemelerle birlikte gözaltına aldığı Suriye uyruklu şüpheli sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.